Merhaba, ben Şef Semen Öner. Türklerin en lezzetli, en pratik yiyeceklerinden biri simit. Şimdi size onun tarifini vereceğim. Simit için ihtiyacımız olan malzemeler iki bardak kadar un, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, bir fincan yağ, beş gram maya ve gördüğünüz kadar sıcak su, ılık su. Yani bir bardaktan biraz az, üçte iki bardak kadar. Üzerini e, susama bulayabilmek için ihtiyacımız olan malzemelerse bir fincan kadar pekmez, yine bir bardaktan biraz az su ve susam. Mayayı suyun içerisine atıyorum. Parça parça şöyle bırakacağım. Ve burada eriteceğim. Şimdi makinenin içerisinde un, şeker, tuz, yağ ve sulu mayayı hep birlikte karıştıracağım on dakika boyunca. Bir kasenin dibini sıvı yağ şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağ sıvıyorum. Yapışmasın diye bu. Ondan sonra da hamuru oraya alıyorum. Burada mayalanmaya bırakacağım. Hacminin iki katına çıkana kadar. Oda sıcaklığı yani yirmi iki yirmi dört dereceler iyidir. kırk beş dakika gibi olduğunda kontrol edersiniz. Üzerini streç folyo ile kapatacağım. Simitleri pekmezli suya batıracağım. Onu hazırlıyorum. Simitleri buraya, e, susamları buraya döküyorum. Şimdi hamurdan parçalar alacağım. Açacağım. Rulo haline getireceğim. Ondan sonra pekmezli suya batıracağım. Susama batıracağım ve tekrar dinlendireceğim.
Simitlerim hazır. Tepside bir on beş dakika daha ikinci mayalanmaya bırakacağım. Ondan sonra yüz yetmiş beş dereceye önceden ısıtılmış fırında böyle nar gibi kızarana kadar yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Fırından çıktığı gibi sofranızda. Allah! Ay çok sıcak. Biraz soğusun, içinde göstereceğim. Altları böyle çok güzel kızardı. Allah! İçine de bakın. Ne kadar lezzetli. Emin olun evinizde siz de yapabilirsiniz. Tam bir sokak simidi. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.